Arkadaşlar selamlar. Şu anda ekranda gördüğünüz 500 dolarlık bıçak çekilişini yapıyorum. Ve çekilişimize sadece 32 kişi katılmış. Eğer ben de katılmak istiyorum diyorsanız çekilişin linki açıklama kısmında var. Linke tıklıyorsunuz. Daha sonra FBB kodumla minimum 5 dolar yatırdığınızda bu çekilişime katılabiliyorsunuz. Linke tıklayıp çekilişe katıl butonuna basarak. Onun dışında diyelim 100 dolar bakiye yatıracaksınız. Siteye 110 dolar bakiye geliyor. Ayrıca site sizlere 26 tane bedava kasa veriyor. Hem kendi çekilişine katılabiliyorsunuz sitenin, hem de benim açmış olduğum 500 dolarlık çekilişe katılabiliyorsunuz. FBB kodumu kullanmayı unutmayın ki hem daha fazla para gelir hem de çekilişime katılırsınız. Şimdi yeni bir etkinlik geldi. Heyecanlıyım. Bizim de bir önceki etkinlikten kalma bayağı bir puanımız birikmişti. Görmüş olduğunuz gibi 2900 Diamond Coin'imiz var arkadaşlar. Ben bu puanımla istediğim bıçağı alabiliyorum. Puanımın yettiği kadar. Mesela bu Falchion Knife'ı alabilirim. Fakat daha iyi bir item gelmesini bekleyip çok daha güzel değerlendirmeye çalışacağım. Hemen bir kasa savaşı açalım. Bu kasa savaşlarını da paylaşım modunda açacağım. Herkese eşit para gelecek yani. Şöyle gelin abi, ne açalım? Şöyle bakıyorum, 90 dolarlık bir kasa arıyorum. Dream Life diye bir kasa gördüm. Hemen 10 tane yapıştırıyorum. 4 kişilik paylaşım modunu seçiyorum ve bakiyemiz yetmiyordu. Hemen bakiyeye ayarladım. Tekrardan kasa savaşını başlattım. Bakalım kazanabilecek miyiz? Buradan kim ne çıkarıyorsa çıkarsın. Yeter ki çok fazla bıçak çıkartalım. Verdiğimiz para bakalım bize geri dönebilecek mi bu kasa savaşında. Paylaşım modu açtığımız için tüm toplam bakiye 4'e bölünecek. O yüzden inşallah buradan bıçak çıkartabiliriz. Her bir kasanın fiyatı 85 dolar. Hala bir tane bile bıçak görmedik. Bu bizim için bayağı bir sıkıntı yaratıyor. Çünkü bakiyemizin henüz yarısını bile çıkartamadık buradan. Yani 85 dolarlık bir kasadan bıçak çıkartmak bu kadar zor olmasa gerek diye düşünüyorum. Hala da çıkartamadık. Son 4 kasa kaldı ve şu andaki zararımız yaklaşık 400 dolar falan. Eğer bıçak gelmezse bittik diyebilirim sizlere. Ama umudumuzu kaybetmeyelim. Hadi lan artık. Yine bıçak gelmedi beyler. Yani buraya verdiğimiz 850 doların maalesef bir 300 doları falan çöp olacak gibi gözüküyor. Son bir kasa kaldı. Hiç belli olmaz. Hadi oğlum sağlam bir bıçak çıksın. Yani o kadar kasa arasından bir tane bile bıçak çıkmadı. Paylaşım modu kurduğumuz için bakiyemizin birçoğu geri geldi. Fakat kar edemediğimiz için üzgünüm. Tekrar gelip güzel bir kasa savaşı yapacağım. Bu arada Diamond coinlerimizi görüyorsunuz, bayağı bir arttı. Sizler de böyle kasa savaşı yapıp veya kasa açıp Diamond Coin elde edebiliyorsunuz dostlar. Şimdi bakiyemiz çok fazla yok. Nitro'dan açacağım bir dörtlü. Direkt paylaşım modunda başlatacağım. Bakalım buradan kar edebilecek miyiz? Bence kar edeceğiz ya. Güzel bir item çıkaracak birisi. Yani bu güzel, bu güzel ama geri kalanlar kötü olduğu için bakalım 500 dolarımız 488 dolar olarak geldi. Ben bu kasa savaşının aynısından bir daha başlatacağım. Bakalım bu sefer kar edebilecek miyiz? Harbiden en pahalı kasalardan bir tanesi. Umarım bak çok güzel bir item çıkardım ama bu geri zekalı üçlü hiçbir şey çıkartamadığı için bu sefer yine zarar ettik. Ama hala 500 dolarımız olduğu için ben bu kasa savaşını yapmaya devam edeceğim. İlla ki sürpriz bir item çıkacaktır diye düşünüyorum. 50.000 diamond coin'imiz de geldi bak mesela.
Güzel ama bizimkiler kötü bu sefer de. Bu sefer daha fazla zarar ettik. Şimdi son bir şansımız var, tamam mı? 500 dolar görmüş olduğunuz gibi. Tekrar paylaşım modunda açıyorum. Botları ekliyorum. Bakalım son kasamız, son paramız. Abi bu sefer daha da kötü oldu. 478, 478. Harbiden çok kötü ya. Paylaşım modunda hiçbir şansımız gülmedi. Yapacak bir şey yok. Aynı şekilde devam edeceğiz. 300 dolarlık bir şansımız var. Bakalım katlayabilecek miyiz? Şöyle yapacağım. 3 tane bundan, bir tane de bundan. Paylaşım modunda mı açsam diye düşünüyorum. Tabii ki paylaşım modunda açacağım. Çünkü biz burada paramızı en ufak zararla nasıl kapatırızı konuşuyoruz. Bakalım katlayabileceğiz mi? Yani 22 dolarlık kasadan ne çıkabilir diye bakıyorum. Kelebek Tiger Tooth koymuşlar. 2200 dolarlık da bir fiyatı var. Şansımızı deniyoruz. Tabii ki gelmez. Çıkartabileceğimizi zaten düşünmüyorum ama belki bir nebze son kasadan katlarız ya. 200 dolar kasa var burada. Bakalım, henüz hiçbir item pahalı değil. Yani 20 dolar kasadan hep çer çöp ne varsa toplamışız almışız. Hadi oğlum. 2 kasa kaldı bak. Son kasa bizim için en önemli kasa. Oradan katlayabilecek miyiz göreceğiz. Son kasamız. Hadi oğlum. Aha! Oha! AWP Gungnir katladım. Ananı avradını. Paylaşım modunda AWP Gungnir çıktı beyler. 200 dolar kasadan. Bakın 310 dolar verdiğimiz kasa savaşından 2300 dolar katladık. İnanamıyorum. Harbiden. Abi AWP Gungnir çıktı lan. Ben bu kasa savaşına normal modda girseydim mesela kaybetmiş olacaktım. Paylaşım modunu bu yüzden çok seviyorum arkadaşlar. 4 tane bot koyduğum için çok fazla kasa açılıyor. Böylelikle katlama şansımız da artıyor. Ve zararımız da aynı şekilde daha az oluyor. Mesela 3 kişilik kursaydım, kaybetseydim tüm param gidecekti. Şimdi ben bu kasadan bir 8 tane daha açacağım. Bakalım bu sefer katlayabilecek miyiz? Yine paylaşım modunda 4 kişilik abi. Ben bu paylaşım moduna bayılıyorum. Yani bunu gördüm mü hiçbir şekilde kimse bana normal kasa savaşı yaptıramaz beyler. Çünkü paranızın çoğunluğu geri geliyor bu kasa savaşından. Yani bir de böyle imkansız bir item çıkardığı zaman mis gibi kar ediyorsunuz. Şimdi izlemeye devam edelim bakalım. Daha güzel itemler çıkartabilecek miyiz? Bayağı bir para verdik bu kasa savaşına. Az önceki gibi de hiç gitmiyor açıkçası. Yani zarar etsek bile sonuç olarak son 300 dolarımızdan katladık bu bakiyeyi. O yüzden üzülmeyiz diye düşünüyorum. Hala 4 kasa var. Hadi oğlum. Bak AWP Gungnir çıkardık ya direkt çıkmış karşımıza burada. En pahalı item. Harbiden yani 99 ticket çektik beyler. Öyle böyle kolay bir item değildi. Yani bayağı kötü bir kasa. Ne? AWP Medusa geldi. İnanamıyorum. Yine katlayacağız galiba. Hadi oğlum. Çok güzel bir item çıkardı ama geri kalan bak ne kadar? Abi 60 dolar zarar ettik. Eğer bu adam Medusa'yı çıkarmasa çok daha fazla zarar edecektik. Yapacak bir şey yok. Çekilişimin linki açıklama kısmında var. Sizler de katılmak için FBB kodumu kullanabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar siteye bakiye yatırıp kasa açtığınızda sizlere cashback bonus veriyor. Burada görmüş olduğunuz itemi claim dediğiniz anda site envanterinden CS envanterine çekebiliyorsunuz. Ben burada biriktirip daha güzel bir item çekeceğim. FBB kodumu CaseHug'ta kullanmayı unutmayın. Hepinize bol şans.